Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir fırsat ürününden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Hepsiburada da işte siz bir şeyler alıyorsunuz ya bendeki linklerden. Bazı paralar falan birikiyor. Ben de onlarla sizlere fırsat ürünleri almaya çalışıyorum. En son şu ürünü aldım. Bu Techstorm'un zaten bize ürün gönderiyor Techstorm ama ben bunu parayla satın aldım. Yani onlardan istemedim. Dedim şimdi fiyat falan artmasın, hani inceleme yapılacak vesaire diye ben direkt kendim satın aldım. Şimdi arkadaşlar bu ürün dediğim gibi fırsat ürünü. Neden fırsat ürünü biraz ondan bahsedeyim. Bu ürünü Android TV'de, TV Box'ta, bilgisayarda, mesela macOS'ta, Windows'ta vesaire kullanabiliyorsunuz. Hem Bluetooth'ta bağlanabiliyor hem de 2.4 GHz alıcıyla bağlanabiliyor. Birazdan zaten birkaç tane örnek göstereceğim. Cazip yanlarından bir tanesi de bence fiyatı. O da neden derseniz hemen şuradan size söyleyeyim. Kendi siteleri var mehenk.com, orada 379 TL'ye satılıyor. Ben 460 TL civarına aldım çünkü Hepsiburada da puan birikiyor, oradan alıyorum dedim ya. Oradan aldığım için 470 lira civarına falan aldım. Şu an baktığımda 499 TL'ydi. İsterseniz şimdi diğer kameraya geçelim. Hem oradan fiyatlara bakalım hem de birazcık ürüne göz atalım. Şimdi arkadaşlar ürünümüz budur. Bu üründe Air fonksiyonu yok. Yani böyle cihazı hareket ettirdiğiniz zaman mouse hareket ediyor ya, o yok. Bunda şurası touchpad yani mouse. Burası da zaten gördüğünüz gibi klavye. Burada yön tuşları vesaire var. Burada da işte multimedya tuşları bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bu arkadan aydınlatmayı da destekliyor. Şu arka tarafı açtığınız zaman Nokia telefonlardan hatırladığımız bataryayı kullanıyor. Bunu isterseniz değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Çıkabiliyor. Burada alıcısı var. Bununla kullanabiliyorsunuz. Ya da dediğim gibi Bluetooth'ta bağlanabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar ürün dediğim gibi şuradan mouse, buradan klavye şeklinde kullanıyorsunuz. Arka aydınlatma var. Şuradan da açıyorsunuz. Şurası da şarj portu. Micro USB ile şarj oluyor. İçinden şöyle kısa da bir kablo geliyor. Bakın şu anda Bluetooth'la bağlandı. Şurada da alıcısı var. Ben şu anda mesela cihazımda, yani şu anda Mac'te bunu kontrol edebiliyorum. Bakın bu şekilde. Şunu da söyleyeyim. Touchpad'de mesela şöyle iki parmakla yaptığınız zaman aşağı yukarıyı destekliyor. Sağ tıklama, sol tıklama olarak da desteği var. Şuralardan da sağ tık, sol tık desteği bulunuyor. Beni en çok cezbeden yanı söylediğim gibi fiyatı 379 TL, kargo vesaire de yok. Sadece 379 TL verip alınabiliyor. Bence şu ortamda gayet cazip bir ürün. Tamam, muhteşem bir kalitesi yok ama zaten 2 yıl garantisi olacaktır. Hani Türkiye'den satın alıyorsunuz. Bence 379 TL bedava. Zaten birkaç saat içinde stokları biter. Elinizi çabuk tutup almanızı öneririm. Şu anda dediğim gibi Mac'te çalışıyor. Ben bunu alıcıyla Windows'a takayım, bir de orada görelim. Şu anda arkadaşlar Windows'a taktım. Şöyle görüyorsunuz Windows'ta da çalışıyor. Şu an alıcıyla bağlı. Bluetooth'la macOS'a bağlamıştım. Alıcıyla da şu an Windows'ta kontrol ediyorum. Şuradan arka ışığını açıyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. Şimdi bir de Android Box'a takayım, bir de orada bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın Android Box'a taktım. Orada da kontrol edebiliyorum. Şuraya tıklayalım. Bakın direkt olarak touchpad üzerinden tıklama işlemini yaptım. İsterseniz buralardan da yapabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi fiyatı cazip, 379 TL'ye kargo vesaire dahil. Bence gayet iyi. Hızlıca almanızda fayda görüyorum.